Merhaba dostlar. Şimdi genelde çok vaktim olmuyor videoları çıkan e, ön onayları, yani yayınlamaya vaktim olmuyor ama burada ben iki tane arkadaşıma söz vermiştim. Ondan dolayı da bu videoyu yapıyorum. Şimdi e, Alman firması Onur Ötgen, hayırlı uğurlu olsun. E, Cebrail Çiftçi hazır olsun. E, hayırlı uğurlu olsun burada ikiniz. Aynı şehire gidiyorsunuz, aynı işletmeye gidiyorsunuz. Ee, birisi ki dört yıllık çıktı, diğer iki de üç yıllık çıktı. Yani zaten oraya gittiğiniz zaman e, adres bildirimi firma tarafından yapılıyor. Daha sonra da Yabancılar Şubesi'nden randevu alınıyor ve Yabancılar Şubesi'nden de oturum kartınız alınıyor ve buradan da yeni yaşantınızda size hayırlı uğurlu olsun diyorum değerli dostlarım. Kusura bakmayın, bazen çok video yayınlayamadığımı, çünkü şu anda çok yoğun bir şekilde çalışmaya ve kontrol etmeye ihtiyacımızın olduğu bir zaman. Ondan dolayı anlayışınızdan dolayı da teşekkür ederim. Aşağıya veya yukarıdaki profile e, bu arkadaşlarla alakalı, yani tır şoförü diyelim, tamam, tır şoförlerle alakalı telefon numarası vereceğim. Oradan irtibat kurup sıraya, listeye kendinizi ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.